Şimdi toplasana.
Burası 110 bin metrekarelik bir arazi. Yaklaşık 10 bin tane ağacımız var. Özellikle koronavirüsten sonra çok büyük bir talep söz konusu. Çünkü hani kanıtlanmış belgelerle buna iyi geldiği belli, aşikar. Bundan dolayı biz de üretimimizi belli bir oranda arttırdık aslında. Kamkatın özelliği aslında halk dilinde altın portakal olarak da geçiyor. C vitamini açısından çok zengin. Hatta benzeri turunçlardan daha zengin olarak geçiyor. Onun dışında kan şekeri dengelemesi, bağışıklığı ciddi derecede güçlendirdiği söyleniyor. Bunun gibi faydaları var. Senede yaklaşık 200 ton kadar bir mahsul beklentimiz var. Aslında 220-230 ama kaliteli ürünü müşterilere ulaştırabilmek adına kendi içimizde bir fire veriyoruz. 200 ton olarak müşterilere ulaştırıyoruz.
Efendim kamkat C vitamini deposu diye bilinen bağışıklık sistemini artıran, artı ikincisi leçelli kullanılarak da ve bir şey olarak da sofralarda bir tatlı bir tüketimi olan bir bitkidir efendim. 110 dönüm şeyimiz var, kamkatımız var. 110 dönüm kamkatın 45 dönümü iyi tarım uygulamalı, 65 dönümü de organik tarım organik tarıma da geçtik bu arada.
Ve şu an 25'in üzerinde şu an burada çalışanımız var. Bu dönem dönem meyvesi dönem dönem sararıp sarısını alıyorsun, arkasında yeşili geliyor. Dönem dönem sürdüğü için bu Nisan ayına kadar devam eder hasadımız. Ve 200 ton civarında geçer belki şey olarak ama 200 ton diyelim bir hasat şeyimiz vardır efendim kamkatta.
Kamkat toplamak için bugün ekibe yardım için buradayım. Kamkat ağaçta çok fazla miktarda bulunuyor. O yüzden daha çok sabır işi, yani düzgün toplamak, geriden gelen meyveye zarar vermemek açısından düzgün toplanmalı, tek tek toplanmalı. Bu yüzden olabildiğince sabırla, emekle çalışıyoruz hepimiz.
Bak şurası daha güzelmiş aslında, bak şurası daha güzelmiş. Böyle oradan alsak.
Gözler Kahvaltı, öğle yemeği şey var.